Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Chapter iki oynuyoruz Hello Neighbor'dan. Şimdi ee, önce Allah bismillah <laughs> ödüm koptu. Gel gel, ne yapacaksın? Anca yakalarsın zaten. Ya akşam şu yakalandıktan sonra akşam olma olayı çok iğrenç bir şey ya. Şu aradan giremiyorum da. Bir dakika, eve giriyorum Wilson'cum. Açılmıyor, açıl. Açılmadı ya. Aha, akşam olmuş. Şimdi ne yapacağım ben? Akşam olmuş. İki dakika eve girmeye çalışacağım. Ben niye sesli konuşuyorum? Zaten beni duyamaz. Yatıyor lan bu geri zekalı.
Bok. Bok yeter.
Aha. Saklandım. Ben böyle anlarda strese giriyorum. İster istemez. Uyanıkmış lan. Şerefsiz. Az önce uyuyordum lan da kokumu aldı ya. Evet arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldım. Belki fark etmemişsinizdir. Ya bu amca da hep bizi görüyor. Bıktım ya. Şimdi iki şekilde veya üç şekilde geçmemiz lazım. Şu vanayı. Neyse. Hadi hadi, dibimde dibimde sesi kız. Ya hala bizi kovalıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir tane vana mı ne varmış, onu açmam lazım. Ay, burada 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 burada. Açamıyorum ki. Baştan, tamam. Şimdi odaklanmamız lazım ve o yaşlı amcaya, o bunak amcaya yakalanmamamız lazım. Ee, vana vana. Vana vana vana. Şimdi vana burada. Tamam. Bir tane vana da evin içinde olduğu söylendi.
Ama hadi ya.
Açtım.
Ama annemle gelmek istiyorum.
İşte o bıyıklı amca evin içinde olabilir.
Anne hiç gelmek istiyorum.
Uyuyor. Ha, çevirdim. Neyse, en azından çevirdiğimde yakala, yakaladı. Sonra da Tamam, şimdi buzdolabında şey varmış. Neydi o? Anahtar mı? Yok. Adını unuttum. Görürsünüz bir. Allah bismillahirrahmanirrahim. Ya bu dayı her yerde. otuz tane var sanki kendisinden. Mutfağa gitmem lazım. Mutfak, mutfak, mutfak. Git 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 git. Buzdolabı, buzdolabı. Al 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 al. Aldım. Aldım. Ya buldu beni ya. Neyse, umarım mana gitmemiştir. Mana mıdır nedir artık. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım yine. Evet, gidelim gidelim. Ya hep de burada bu amca. Şimdi ben bunu aldım. Bu elimdeki eşyayı gördüğünüz gibi aldım. Bunu açacağım. Fırlatacağım. Umurumda değil artık. Tamam, çıktım. Şimdi şunu aç lan. Bunu da açtım. Şimdi ne yapacaktım? Heh, burada. Çıktım. Şu evi inceliyorum. Ne yapacağım diye. Bakıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam burada bir köpek balığı falan vardı. Bu ne lan? Yansın o zaman bu el. Tam şaka yap. Aa, el feneri buldum. El feneri. Ha, köpek balığı buradaymış. <laughs> Evet arkadaşlar. Açamıyorum şunu, anlamadım niye. Neyse. Şimdi ben şuradan bir çıkayım. Şimdi hop, yavaşça şöyle. Umarım düşmem. Yani düşeyim de açtıktan sonra düşeyim. Bir türlü bastım da olmadı. Çok geç oluyor. Evet, bunu açtım. Evet, gördüğünüz gibi köpek balığının olduğu yerdeki su. Lan. Bir saniye, burada vana vardı. Yanlış hatırlamıyorsam burada bir tane vana vardı.
Aa, yere düşmüş. Ya bu vanayı ne yapacağım? Neyse bakacağız, bir şeyler yapacağız işte. Evet, durdurmak zorunda kaldım yine. Arkadaşlar ben durdurup arada sırada YouTube'dan bakıyorum. O yüzden yani.
He, her şeyi ifşa et.
Evet. Evet şurada. Lan çok gittim. Ya amca ne anlatıyorsun sen de? Bana amca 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 dediler. Hele gel gel. Hele gel gel. Hele gel gel. Yok bir şey yok yok yok. Anam. Anam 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 anam.
Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın birinci bölümüne hoş geldiniz.
Kuzenim de video çekiyor da. Ya hep fırlatıyorum. Ya.
Evet arkadaşlar, yeni bölüme giriş yapalım. Daha fazla böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Ya zıplayamadım.
Geleceğim.
Kutuya geçemedim kutuyu. Da ben onu fırlattım ya yanlışlıkla.
Arkadaşlar sarıyor diye açtım.
Koşarken benim şey yapmam lazım arkadaşlar.
Bunu da parayla aldım zaten.
Heh, buldum.
Parayla almıştım.
Tamam, çok şükür buldum. Önemli olan bulmamızdı.
Bu ne ya? Niye Rusça bir dakika?
Buldum.
Bu Rusça. Ben bunu ayarlar.
Çıktım. Al.
Hı hı.
Oh tamam, çok şükür tamam.
Tamam.
Şu vanayı buraya takıp
Hı hı.
çevirmem gerek.
Niye kararmış ya?
Aldım. Evet. Yanlışlıkla buraya bastım ben. Sıfır.
Ben çalışıyorum.
Ne yapacaktım lan ben?
Böyle yapalım.
Şunu bir elimden geçireyim de.
Şerefsiz. E sen gelemezsin ki oraya.
Bir elimde olmasın da.
Sana bu tabloyu armağan ediyorum. Şerefsiz.
Çık çık yukarı çık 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 çık.
Armağan edemedim şunu.
Buraya nasıl çıkıyordum lan?
Am. Şuraya getir de alamıyorum.
Asker
Umarım o adam, o Wilson var ya, umarım evdedir.
Bunu şöyle buradan geçemiyor. Geçemiyor. Bak açılmıyor kardeşim. Şimdi buradan Hüseyin Bolt gibi buradan atlayacaksın kardeşim bak.
Bir iki dakika şuraya gideyim.
Ay niye atlayamıyorum? Niye niye? Ya o atla şuradan. Şu sarı anahtarı al.
Bakayım ne varmış kız burada. Ha, çok da bir şey yokmuş.
Merhaba. Biliyoruz biliyoruz.
Ne?
Bir şey yapabilir
Bu ne lan?
Yok. Allah Allah. Korkunç korkunç şeyler izliyorum ya.
Kayıt.
Ananı anahtarı nereye attım ben?
Bir şuraya iki dakika zıplamaya çalışacağım.
Oha. Oha.
Allah çok gittim. Ben iki dakika bunu e, yapmaya çalışacağım.
Araba çarpar mı sana?
Yapınca size göstereceğim zaten.
Ben bunu alayım.
Videoyu kayıt başlatacağım. Arkadaşlar şuradan çıkacağımızı unutmuşum. Kutu almam lazım.
Burada normal bir ses geliyor değil mi?
Ee, iki tane kutu gerekiyor. Bahçede kutular var diye biliyorum.
Yok. Ananı nereye attım ben bunu?
Bir tane kutu aldım.
Hele geberme geberme geldim geberme. Şunu at.
Kuzenim de video çekiyor o yüzden.
Sikeceğim şimdi.
Şu şunlardan bir tane daha alacağım.
Biraz kutu alayım.
Ve gidiyorum. Arkadaşlar bunları elimden çekiyorum ki şey olmayasın. Yanlışlıkla fırlatmayayım diye.
I love you baby. Şunu şuraya koyayım. Hele bak komşunun kaleminden çalmış ya.
Şu kutunun bir tanesi buraya, bir tanesi de buranın üstüne. Hop.
Yani ben buraya nasıl atacağım?
Hop. Çıkama.
Ananı ananı ananı. Ödüm koptu lan.
Kuzenim de galiba Hello Neighbor çekiyor.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Hı, çıktım.
Kafana noodle atacağım seni. Neredesin? Gel gel. Gel gel. Bekle bekle. Kafana çöp kutusu yiyeceksin sen şimdi.
Bir iki dakika şuraya koyayım.
Bekle. Orospu.
Hı. Köpek balığının suyu da boşalıyor.
Ananı amına koyayım. Geldim ben. Siktir git yanımda kime ne alaka?
Maşallah.
Allah Allah.
Maşallah.
Güzel oldu mu?
Evet.
Aman aman aman.
Evet. Gidiyorum. Bakalım işe yaramış mı? Köpek balığının suyu gitmiş mi?
Oğlum.
Nasıl bir cümleyse köpek balığının suyu. <laughs>
Levyeye bakmıyor.
Nerede?
Ananı.
Gitmemiş ama azalmış.
İçeri attım.
Yavaş yavaş gidiyor.
Bana yardım et.
Evet gitti. Köpek balığı da bur...
Bana yardım et.
Lan. Lan bu robot. Vay be. Wilson'a bak sen. Dur belki bunu buraya takmayacağım. Belki lazım olabilir.
Ya.
Lan fırlatma.
Çok tane ya.
Açamadım bir türlü.
Yakında Halloween kapı geliyor.
Kim dedi?
Gün diye geliyor, çocukları korkutuyor.
Şu şerefsizi al.
Al şunu al.
Levye nerede? Levye de ben alacağım. Levye neredesin?
Lan bu aynı yermiş ya. Heh, küreği de aldım. O bir yer vardı sanki. Galiba orayı gömü kazacağım. Gömeceğim ne ya?
Yardır. Yardır yardır yardır. Kaç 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 kaç. Yardır.
Umarım Wilson bizi yakalayıp da
Neyse.
şey yapmaz.
Bakalım şehirde neler var?
İşte bu yüzden elimde tutmuyorum arkadaşlar.
Şehirde
İstemeden yanlışlıkla kamerayı döndüreyim derken yanlışlıkla atıyorum, fırlatıyorum.
O, oğlum sen kaçla gidiyorsun lan? E, siktir git yanımdan.
İzliyor.
İzleme, git bölümü izle.
Var.
Arkadaki gelen sesler için kusura bakmayın gerçekten.
Bana ya, sana ne? Kerem.
İzlemez misin?
Sana
Rahatsız olurum.
Hı, burada.
ne?
Rahatsız olurum.
Sana ne? Ateş etmeyin amına koduklarımı.
Göm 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 göm. Heh, tabut da burada.
Hmm.
Buranın içinden bir şey çıkıyor galiba.
Tamam, sakız çiğneme.
Şimdi
Biraz daha mı gömeceğim anlamadım. Hı.
Evet, devam edelim.
İşte burada.
Neyse.
Anahtarımız burada. Şimdi tekrar o yere gidelim.
Gidelim şu noktaya.
Mama mama mama.
Dur, buradan değildi sanki. Yok yok, buradandı.
Amına koydum.
Şu iki merdiveni de çok karıştırıyorum da.
Amına koyduğumun at
Yok, buradan değilmiş, yanlış gittim, pardon.
Ananı, ananı, ananı.
Bana bir bana boş.
Ananı düşeceğim ya. Oğlum bakılı kaldım lan burada. Bakılı ne? Ay dur. Ha. Heh. Heh.
Ağzını koydum Ula la ula la la
Ne yapacağımı unuttum lan.
Ya ben dolanım
Ha, buradan gidecektim.
ne
canım.
Sonra
diyorsun?
Ananı.
şuradan
Ula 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 ula
Ödümü kopardım.
çıkacaktım.
ne diyorsun?
Sonra böyle böyle çıkmaya devam edeceğim.
Ula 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 ula
Kıramıyor muyum bu camı ya? Bunu al. Ya kıramıyorum niye?
Artık buna gerek kalmadı diye düşünüyorum.
Bowling topuyla kırılırsın inşallah. Heh.
Hı.
Nereden geliyorsun?
Heh, burada. Şuradan gireceğim.
Nereden geliyorsun? Öğrenebilir miyim?
Aç burayı.
Bakayım aşağı orada mısın? Orada. Bım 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 bım. Amına koydum geber ya.
Şu açılıyor mu?
Kapatmış.
Yok, açılmıyormuş.
Ya beni bir rahat bırak ha. Ben koltukta zıplıyorum.
Sanırım artık bunlara ihtiyaç yok.
Anne evime gitmek istiyorum. Beni burada bıraktı. Annem, annem evimi görüyorum. Annem, annem beni al, annem. Dur. Yerinde oturayım bari. Şunu ver bana.
Oha.
Saklanıyorum.
Lan öldüm. Ya ölüyordum.
Nereden geliyorsun?
Ya Allah kahretmesin.
Bir neden mi var? Nereden geliyorsun?
Sıkıştım.
Hele Allah aşkına giden yanına beni yakala ya.
Yani şu Wilson buraya gelip iki dakika beni yakalasın.
Bunu atma lan.
Ben bir doğayım yeniden.
Gavur oğlu gavur. Oğlum onu atma lan, o önemli. At Hotmail. Şey ya lan.
Ya.
Ananı. Nereye çıkmış şerefsiz? Görüyorsunuz mu? E gerizekalı. <laughs>
Çıkamıyorum.
Mal. Taşınıyorum, gel beni gör.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim.
Gel beni sil. Ananı onu atma oğlum, o önemli.
Ee, <coughs> dişim acıdı. Bu videoyu burada bitirelim.
Neyse.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Tak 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 tak.